Bu videoda Tila Yazılım ürünlerinden bilgisayar bağlantı terazilere nasıl ürün yüklenir ona bakacağız. Öncelikle stok kart açalım bir tane. Deneme tartılı ürün olsun. Fiyatı yüz elli lira olsun. K D V oranı. Özel bilgiler sayfasından terazi bilgilerini tanımlıyoruz. Eğer tartılı ürünse tartılıyı, adetli olarak satılıyorsa ürün teraziden barkod çıkararak adetliyi seçiyoruz. Mesela yedi yüz on bir nolu piloya atayalım bu ürünü. Otomatik barkodunu oluşturuyor program. Kaydet dediğim anda eğer bu ürün daha önceden tanımlanmışsa bizi uyarıyor program. Başka bir piloya atmamız gerekiyor bu durumda. Mesela yedi yüz yetmiş yediye atalım. Kaydet diyelim. Kaydet diyelim. Bir tane de adetli ürün açalım. Adetli ürünler teraziden birer birer barkod çıkarırlar. Bir adet şeklinde. Tartılı ürünlerde de gramajlı barkod çıkar. Mesela kırk beş lira olsun adedi. K D V'si on olsun. Adetli ürün dedim. yedi yüz yetmiş sekiz dedim. Kaydettim. Bu şekilde iki adet ürün açtık. Şimdi bunları teraziye, bütün ürünleri teraziye gönderelim. Ee, mouse, e, kısa yol olarak kontrol X'e basabiliriz veya menüden sağ tık yapıp dosyaya aktar, terazi için dosya hazırlaya girebiliriz. Bu ekranda bütün teraziye gönderilecek ürünler otomatik gelir. İstersek filtre vererek, ürün seç diyerek filtreli seçebiliriz. Ee, burada terazi dosyası markası otomatik gelir. Nereye atacağı da otomatik gelir. Direkt terazi dosyası oluştur diyerek bu ürünleri oluşturalım. Daha sonra mesela kas terazi için şu an bağlantı programı var. Kas terazinin C L Works programına girip dosya, veri al diyoruz. C S V'yi seçiyoruz. Tilater diye attığım dosyayı görüyorum zaten otomatik olarak. Aç diyorum. OK diyorum. Ve yes diyorum. Evet diyerek ürünleri alıyorum. Daha sonra <clears throat> ürünlerin tümünü seçiyorum ve teraziye gönder diyerek işlemleri bitiyorum. üç tane terazimiz var şu anda. Üçüne de gönderiyor program otomatik olarak. Bundan sonra teraziden satışlarını gerçekleştirebiliyoruz. İşlemler bu kadar.